Trendyol Süper Lig'in birinci haftası erteleme mücadelesi Fenerbahçe Alanyaspor maçına konuk takım başladı.
Karşınızda konuk takım Alanyaspor ve alkışlarınızla Fenerbahçe.
İbrahim, Yusuf, Yusuf iki oyuncu arasına sıyrıldı. Yusuf vurdu, İrfan Can. Makuta kullanıyor köşe vuruşunu ceza sahasına. Ivan az farklı dışarıda. Alanyaspor'un etkili olduğu dakikalar. Mert Müldür. Fred. En-Nesyri ile oynadı. En-Nesyri kaleye baktı. En-Nesyri Ertuğrul. Talisca kullandı köşe vuruşunu. Bir kafa topu ağlarda gol. Mert Müldür. Maçta otuz birinci dakika. Fenerbahçe bir sıfır önde. Anderson Talisca kullandı köşe vuruşunu. Zor pozisyonda vurdu Mert. Yusuf ve Enes'in üzerinden. Topu ağlarla buluşturdu. bir sıfır. Archie Brown. Fred. Anderson Talisca. Talisca ile geliyor Fenerbahçe savunma arkasına, En-Nesyri karşı karşıya. En-Nesyri top ağlarda gol. Yusuf En-Nesyri. elli ikinci dakika. Fenerbahçe farkı ikiye çıkardı. Savunma arkasına sarktı. Ceza sahasına girer girmez vurdu. Bu maçta da golünü atıyor En-Nesyri. Yusuf. Yusuf Özdemir ceza sahasında Ivan. Şimdi Sporar, Sporar, İrfan Can son anda. İrfan Can Kahveci. Anderson Talisca. En-Nesyri kaçtı. Atmadı. Bir çalım. Talisca top dışarıda. Direğe de çarpan top out. Mit. Yusuf Özdemir. Şimdi Sporar'ın koşuyorlar. Sporar. Skriniar'ın müdahalesi başarılı. Çağlar. Fred. Anderson Talisca. Yine şut açısı aradı. Savunma araya girdi, uzaklaştırdı. Cihan Aydın son düdüğü çaldı. Mert Müldür ve Yusuf En-Nesyri'nin golleri. Maçın sonucu Fenerbahçe iki, Alanyaspor sıfır.